Değerli mükellefler, şimdi sizlere düzenlemiş olduğunuz serbest meslek makbuzunuzu nasıl kayda alacağınızı göstereceğiz. Öncelikle defter beyan sistemine login oluyoruz. Sol menüde bulunan muhasebe bilgileri gelir ekleye tıklıyoruz. Arkasından belgemize ait bilgileri belge bilgisi alanına giriyoruz. Hep beraber girelim. Gördüğünüz gibi daha önce tanımlamış olduğumuz bir mükellefimizin bilgileri karşımıza doğrudan gelmektedir. Gelir kalemleri olarak normal satışları, gelir kayıt alt türü olarak da hizmet satışı ve muhasebe hizmetini seçebileceğimiz gibi makbuzumuzun içeriğine bağlı olarak yeni bir gelir kayıt alt türü de üretebiliriz. Denetim hizmeti için makbuzumuzu düzenlediğimizi varsayalım. Burada yeni ekle seçeneği karşımıza çıkmaktadır. Yeni ekliyoruz. Böylece denetim hizmeti gelir kayıt alt türünü de eklemiş olduk. KDV hariçtir dediğimizde şu alan brüt ücret olarak karşımıza çıkmaktadır. KDV dahili seçersek makbuzumuzun KDV dahil tahsil edilen bedelini bu alana girmemiz gerekecektir. KDV hariç olarak işlemimize devam edelim. Makbuzumuzun 2500 TL olarak düzenlendiğini varsayalım. KDV oranımız %18. Stopaj oranımız direkt gelmektedir. Farklı bir stopaj oranımız varsa açılır listeden ilgili listeden menüyü seçebiliriz. Makbuzumuzu kontrol ediyoruz. 2450 TL satır toplamımız karşımıza çıkmakta. Satır ekle diyoruz. Kaydet dediğimizde gelir kaydımızı başarılı bir şekilde oluşturduğumuzu görüyoruz. Akabinde oluşturduğumuz geliri gelir listeleden takip edebiliriz. Gördüğünüz gibi 2500 TL brüt ücreti olan denetim hizmetimizi gelir listelede buluyoruz. Aynı şekilde defter kısmında da gelirler tarafında ilgili geliri görebiliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir gün dileriz.